Erkeklerde idrar kaçırma önemli sağlık problemlerinden bir tanesi. Çünkü hem sosyal açıdan kişinin aktivitesini sınırlayan hem de fiziksel açıdan bir takım ciddi hastalıklarla birliktelik gösterme ihtimali olduğu için önemli derecede dikkat edilen bir durum. Peki idrar niçin kaçar diye baktığımızda bir erkekte bunun birkaç sebebi var. Önce mesela ya mesane çok aşırı kasılıyordur ve kişi o kasılmayı baskılayamadan idrar kaçırıyor olabilir ki biz buna urge inkontinans diyoruz. Yani kişi tuvalete gitmedi, idrarını başlatmadı ama idrarını başlatmadığı halde aşırı kasılma meydana geldiği için mesanede kendiliğinden onu yakalayacak kadar kapanma basıncı üretrada oluşmadığı için ani kaçaklar meydana gelebiliyor. Bazen mesaneden sonra hemen prostatın bitiminde sfinkter dediğimiz yapı var. Asıl idrar tutmayı sağlayan yapı. Burada bir hasar olduğu durumunda idrar kaçağı meydana gelebiliyor. Ne gibi durumlarda hasar olur? Mesela nörolojik hastalıklarda, diyabetiklerde, travmalardan sonra ya da bazı prostat ameliyatlarından sonra bu sfinkter hasarı, bir başka deyişle asıl idrar tutmamızı sağlayan musluk olarak isimlendirilen hatta kas yapısındaki hasar olması durumunda da kaçak meydana gelebiliyor. Bir başka şey, mesane yeteri kadar boşaltılamadığı durumlarda da geride kalan idrardan ara ara kaçak durumu olabilir. Tam tersine bazen de overflow dediğimiz, yani mesane çok dolu olup içindeki idrarı da atamadığı zaman çok aşırı dolu olduktan sonra da ara ara sızıntı şeklinde ya da bir miktar az az şeklinde idrar kaçırmalar olabiliyor. Ya da nadiren de olsa bazen de mesela üretra dediğimiz idrar kanalını tıkayan durumlarda, mesela taş varsa ya da orada tümöral bir durum varsa sonradan böyle damlama tarzında ya da akıntı tarzında idrar kaçırmaya yol açabiliyor. Dolayısıyla pek çok faktör var. Yani erkeklerde idrar kaçırma gerçekten önemli bir konu ve bir durum. Mutlaka iyi bir uzman tarafından değerlendirilmeli, ayrıntılı olarak incelenmeli ve bu ayrıcı tanılarda kim, neye bağlı, nasıl, hangi bölgedeki hastalığa bağlı olarak gelişiyor, onun önce iyi saptanması gerekiyor. Yani doğru tanı konulduktan sonra tedavisi tamamen sebebe yönelik. Yani altta yatan soruna yol açan asıl faktör ne ise onun ortadan kaldırılmasıyla idrar kaçırma sorunu geçebilir. Mesela ciddi derecede Sinirsel hasar ya da santral kökenli bir kaçak söz konusuysa daha çok bir nörolojik tedaviyle fayda görebilirken ani acil sıkışmalara bağlı olan idrar kaçırmalarında tek bir tablet kullanımı bile sorunu çözücü olabiliyor. Tüm bunlara rağmen devam edecek olursa bazen de cerrahi girişimler, ameliyat girişimleri uygulanarak kaçırma ortadan kaldırılabiliyor.